Günaydın, mutlu günler sevgili seyirciler. Sağlıklı Yaşam'a hoş geldiniz. Bugün Sağlıklı Yaşam'da iki tane değerli konuğumuz var. İlk olarak beyin, omurilik ve sinir cerrahisi operatör doktor Murat Hasan Uçankale bizlerle olacak ve boyun fıtığını konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Hocam, boyun fıtığı aslında çok görülen bir rahatsızlık. Öncelikle boyun fıtığı nedirle başlamak istiyorum.
Şimdi boyun fıtığı şöyle anlatayım ben size. Omurga dediğimiz bir yapısı var vücudun. Bu omurga omurlardan oluşuyor. Bu omurlar kafa tabanından başlıyor, kuyruk sokumuna kadar devam ediyor. Bunların sayısı aşağı yukarı 32-33 tane ve her iki omurun arasında bir yastık doku var. Bu yastık dokunun arkasından da ana bir sinir dokusu geçiyor. Yani boyuna ait olan omur sayısı 7.
Evet.
Sırta ait olan omur sayısı 12, bele ait olan omur sayısı işte 5, kuyruk sokumu bölgesi de var. Bunların hepsi bu sistemi oluşturuyor. Yani ne oluşturuyor? Kemikler, kemiklerin arasındaki yastık doku ve sinirler oluşturuyor. Ve bağ dokuları da tabii, kas ve bağ dokuları da var bunları birbirine bağlayan dokular arasında. Eğer bu her iki kemiğin arasındaki bu yastık doku yırtılır da siniri sıkıştırırsa, tabii bu sıkıştırmanın derecesi de önemli. Bu sefer boyun fıtığından, belde olursa bel fıtığından söz etmek gerekir. Fakat bunların dereceleri var. Yani her boyun ağrısı boyun fıtığı demek değil. Ya da her bel ağrısı bel fıtığı demek değil. Bunların belirtileri var. Sadece belirtileri de yetmez, tetkiği var. Yani tetkikte yapılacak tek tanı yöntemi bunda MR'dır. Boyun MR'ı veya bel için bel MR'ı çekilmesi gerekir. Başka türlü hastanın bel fıtığı mı boyun fıtığı mı olduğunu anlamak mümkün değil. Ama semptomların da olması gerekir.
Peki hocam, her boyun ağrısı boyun fıtığı olmayabilir dedik.
Evet.
Belirtilerini alabilir miyiz? Belirtileri nelerdir?
Belirtileri, boyun fıtığının belirtileri şöyle: sinirin sıkışma derecesine bağlı olarak hangi sinir sıkışıyorsa o sinire ait bulgular ortaya çıkar. Bunlar genellikle sağ kola yayılan, sağ taraftaysa sağ kola yayılan ağrı, sol taraftaysa sol kola yayılan ağrı, ortadaysa bacaklara kadar giden ağrıdan da söz edilebilir.
Peki boyun fıtığı yüzde uyuşma yapar mı hocam?
Boyun fıtığı genellikle yüzde uyuşma yapmaz. Yani o bölgedeki sinirler sıkışmıyor çünkü boyun fıtığında.
Evet. Peki duruşumuzda herhangi bir bozukluğa sebep olabilir mi?
Duruş tabii ki kas iskelet sistemini etkiliyor. Yani sürekli aynı pozisyonda kalmak. İşte vücudun dengesini bozan hareketleri yapmak boyun fıtığına zemin hazırlayabilir ama boyun fıtığı yapar diye bir kural yok.
Kesinlikle yok. Peki hocam, kalsiyum eksikliği boyun fıtığına sebep olabilir mi?
Evet. Ya onlar boyun fıtığıyla çok alakalı işler değil. Yani kalsiyum eksikliği boyun ağrısı hani kemikleri etkilediği için yapabilir ama fıtık dediğimiz iş mekanik bir olay.
Evet.
Yani bir yerde bir yırtılma var. Bu yırtılmadan dolayı da olması gereken yerden farklı bir yere geçen bir doku var. Bu dediğimiz her iki kemiğin arasındaki bu yastık doku dediğimiz doku yırtılıp yerinden çıkıyor, gidiyor siniri sıkıştırıyor. Yani mekanik bir olay var işin içerisinde.
Peki belirli bir tetikleyici faktörler var mı?
Ya tetikleyici faktörler mesela travma tetikleyebilir. Vücudunu kullanan insanlarda görülebilir.
Evet.
Ağır işler yapanlarda görülebilir. Bunlar tetikler ama kesinlikle hani boyun fıtığı yapar veya bel fıtığı yapar demek yanlış. Yani bir şey olması lazım işin içerisinde. Zemin hazırlanması lazım. Yani bir kere de mesela şimdi bize hasta geliyor, hastanın MR'ını çekiyorsunuz. Hasta diyorsunuz ki işte bel fıtığı var, ameliyat olmanız lazım. Hasta şaşırıyor. Diyor ki ya bir lavaboya eğildim yüzümü yıkamak için, işte bacağıma eğilen bir ağrı oldu, nasıl bel fıtığı oldum, nasıl ameliyatlık duruma? Bunun daha evveliyatı vardır. Yani hastanın bel ağrısı olur veya boyun ağrısı olur. Çünkü mekanizmaları aynı olduğu için söylüyorum ikisinde. Bel ağrısı olur, boyun ağrısı olur. Hani ilaç kullanır, geçer, bir daha olur, bir daha olur. Orada o iki kemiğin arasındaki o et parçasını tutan lifler yırtılıyor.
Evet.
Yırtılıyor, yırtılıyor, yırtılıyor ve bir an oluyor ki içteki basınçla, yani yerinde tutan basınçla lifleri yerinde tutan içteki basınçla liflerin yerinde tutma kuvveti birbirine aşağı yukarı eşit oluyor. Her an dışarıya doğru çıkabilir o parça. Hasta ani bir hareket yaptığında da o parça dışarıya doğru çıkıyor ve artık iş işten geçmiş oluyor. Ameliyatlık duruma geliyor.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, telefonla da canlı bağlantı kurabilirsiniz. Değerli doktorumuza sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şu an ekranların altında da sanırım geçiyordur. 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan yayınımıza katılabilirsiniz. Tekrar ediyorum, 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Peki hocam, tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Tanıyı görüntüleme yöntemiyle koyuyoruz. Öncelikli olarak hastayı tabii muayene etmek lazım, dinlemek lazım, şikayetlerine bakmak lazım. Bununla ilave olarak da işte MR çektiriyoruz. MR'la beraber bu ikisini beraber değerlendiriyoruz. Bunların dereceleri var.
<clears throat> Onu soracağım.
Bunların dereceleri var. Bunlar başlangıç safhası oluyor. İşte biraz daha yırtılıyor, biraz parça dışarıya doğru çıkıyor. Parça tamamen dışarıya çıkıyor ama bir ligamanın bir bağ dokusunun altında kalıyor.
Ve bu bağ dokusunu da yırtarak dışarı çıkıyor. Ve en sonunda da parça kopuyor, kanal içerisine düşüyor.
Evet.
Bu anlattıklarımdan ilk ikisi fizik tedavi ve ilaç tedavisiyle fayda görür. Ama 3, 4 ve 5 ilaç ve fizik tedaviden genellikle fayda görmez. Bunlar ameliyat edilmek zorundadır.
Evet. Peki hocam ameliyat evresine dönmek istiyorum. Süreç nasıl işliyor? Ameliyatı nasıl? Çünkü boyun biraz korkulan bir bölge.
Vallahi ameliyatı daha öncesinde hani bundan seneler evvel tabii biraz sıkıntılıydı. MR yoktu, görüntüleme yöntemleri sınırlıydı. Şimdi artık görüntüleme yöntemleriyle beraber bu ameliyat sisteminde, ameliyatta da tabii sistemde de biraz değişiklikler oldu. Mikroskopla yapılan bir ameliyat. Klasik yöntemi de var. Mikrodiskektomi de yapılabilir. Ama hasta tabii hastanın durumuna göre sadece belde bel fıtığı yok. Belde dar kanal var, kayma var, fıtıkla beraber bunlar da olabilir. O zaman ameliyatın şekli de değişebilir. Yani standart şudur veya bu böyledir demek pek doğru değil. Yani sonuçta yapılabilecek en son teknoloji ameliyatları yapıyoruz.
Peki aşağı yukarı hasta ne kadar sürede sosyal hayatına dönebiliyor ameliyattan sonra?
Hasta aynı günün akşamı veya ertesi sabah ayağa kaldırıyoruz hastayı. Ertesi gün taburcu ediyoruz. Bir 10-15 gün içerisinde normal aktif hayatına döner.
Peki ameliyat veya tedaviden sonra boyun fıtığı tekrarlar mı?
%2 oranında tekrarlama ihtimali var bel fıtığının. Boyun fıtığında ise boyun fıtığını oradan fıtığı temizlediğimiz zaman oraya bir destek materyal koyuyoruz. Bundan seneler evvel hastanın kalçasından kemik alıp o kemiği koyardık. Yani iki kemiğin arasından o et parçasını aldığınız zaman orası çöküyor uzun vadede.
Evet.
Çöktüğü zaman sinirler tekrardan sıkışıyor. Ve bu sefer artık ona bir çözüm olmuyor. Yani fıtığını aldığınız yer iki kemik arasındaki o yastık dokuyu alıyorsunuz. O yastık doku zaman içerisinde çök olmadığı için çöküyor. İki kemik birbiri yüzeyine kaynadığı zaman o hasta için eski şikayetlerinin gelmesine sebep oluyor. Ve onun bir çözümü yok. Dolayısıyla bundan işte 10-15 sene evvel hastanın kalçasından kemik alıp o kemiği oraya koyuyorduk destek materyal şeklinde.